üç D yayınlarından tam sınav ayarı güzel bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Aslında bu soru geometrideki bir soru tipinin yeni nesle nasıl uyarlandığını gösteren bir soru. Onun için seçtim arkadaşlar. Çözüm yolunu bildikten sonra saniyeler içerisinde olayı bitiriyorsunuz. Şimdi soruda açılar arasında bire iki oranı var ki şeklin üstüne gösterilmiş ve yirmi dörde kırk uzunluklar yine şeklin üstüne gösterilmiş bir dik üçgen var aynı zamanda A E B dik üçgeni. Buna göre demiş x uzunluğu kaç birimdir? Aynı zamanda E B C F noktalarında doğrusal olduğunu belirtmekle birlikte ne oluyor arkadaşlar? A D uzunluğuna paralel olmuş oluyor E F uzunluğu. Hemen onu da gösteriyorum paralelliği. Ve şimdi işte bire iki açılarda oran varsa hatırlayın ne yapıyorduk? Bir ikizkenar üçgen oluşturuyorduk ek çizim yaparak. Onu da küçük açıya bağlı olarak bir ikizkenar üçgen oluşturuyorduk. Bu ek çizimi yapmadan önce şuradaki dik üçgeni bir halledelim. Bakın kenarlar yirmi dört, kırk ve özel bir üçgen. Çünkü yirmi dört üçün sekiz katı iken kırk da beşin sekiz katıdır. O halde E B uzunluğu da dördün sekiz katı olmak üzere otuz ikiye eşit olur. üç, dört, beşin katı geldi. Şimdi de ikizkenar üçgeni oluşturmak için küçük açı tarafından bakın alfalık bir açı alıyorum ve paralellikten dolayı da yine bu açımız alfa kadar olacak. Böylece çıkartmak istediğimiz ikizkenar üçgeni çıkarttık arkadaşlar. Şu noktayı T noktası diyelim ki T A B bir ikizkenar üçgen. iki iç bir dışa eşit olduğuna göre bu açımız da iki alfaya eşit olmalı. Geçelim sağ tarafa. Burada da bakın paralellikten dolayı ne olacak? Şu açımız iki alfaya eşit olacak. E bu durumda ne oldu? Güzel oldu. Bakın T B C D dörtgensel bölgesi, tabanlar birbirine paralel ve taban açıları iki alfaya iki alfa olduğuna göre bu bir ikizkenar yamuktur. Bir ikizkenar yamukta yapmamız gereken en önemli hamlelerden biri yükseklikleri indirmekti ve hem B noktasından hem de C noktasından yükseklikleri indiriyorum. Böylece birbirine eş iki tane üçgeni oluşturmuş olduk. doksanların karşısı x kadar ve açılarda iki alfaya doksan. O halde arkadaşlar zaten bakın A T B üçgeni de bir ikizkenar üçgen olduğu için onun da A T kenarı x kadar olacak ve şu uzunluğun tamamı şu noktaya K noktası diyelim. Yani A K uzunluğu E B uzunluğuna eşit olduğuna göre otuz iki birimdir. Bu durumda T K uzunluğuna yani şu uzunluğa otuz iki eksi x kadar uzunluk kalır. Ve zaten şu uzunluğumuz da arkadaşlar A E uzunluğuna eşit yirmi dört olduğuna göre şöyle üstünde gösterdim. Hatta arkadaşlar oluşan şu üçgeni bakın yan tarafa çizeceğim. Çünkü şekil çok küçük olduğu için çok da net gözükmüyor. Şimdi şu noktamız K noktası, T ve B noktaları olmak üzere T K'yı otuz iki eksi x bulmuştuk ve B K uzunluğu yirmi dörde eşit.
B T uzunluğu da x kadar. Şimdi burada hemen her zaman söylediğim gibi Pisagor'a atlamıyorsunuz. Yani arkadaşlar otuz iki eksi x'in karesi artı yirmi dördün karesi eşittir x kare filan gibi yazarak devam edebilirsiniz. Ama gerek yok. Ne yapacaksınız? Bir dik kenarı yirmi dört olduğuna göre böyle bir özel üçgen var mı? Ona bakacaksınız. E tabii ki var. Nedir o da? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Oluyor mu arkadaşlar? Hipotenüs yirmi beş olursa otuz ikiden de yirmi beşi çıkarttığınızda bu uzunlukta yedi birime eşit gelir. Dolayısıyla istenilen x uzunluğu yirmi beş birimdir deriz. Yeni nesil güzel bir soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar özellikle yeni nesil sorulara ağırlık vermeye çalışıyorum. Çünkü ÖSYM'nin tarzı bu zaten ve bilgileri kullanmak yeni nesil sorularda biraz daha zor gibi geliyor sanki sizlere. Ondan dolayı da yeni nesilleri çözmek önemli. Şimdi burada bir kumanda verilmiş. Sonra kumandanın kapağı yüz yirmi derece açılmış ve A B üç B E olduğuna göre şekil ikide A B üssü kaç santimetredir diye sorulmuş. Arkadaşlar oranları yerleştirmekle başlayalım. B E'ye x dersek A B'de üç x'e eşit olacak. Şimdi burada bakın şekil birin üzerinde şöyle üzerinden geçeyim bir dik üçgen var ve bu dik üçgenin bir de yüksekliği çizilmiş hipotenüse. Bunun da altı santimetre olduğu üzerine yine belirtilmiş. E, dikten dik geldiğine göre tabii ki Öklit diyoruz ve h kare P K meselesi altının karesi otuz altı eşittir. üç x ile x'i çarptığımızda üç x kare, buradan x kare on iki olacağından x uzunluğu iki kök üçe eşit gelir. O zaman B E uzunluğu iki kök üç ve şu A B uzunluğu da altı kök üçe eşit olacak. Dolayısıyla ikinci şekilde şu uzunluğun tamamı bakın sekiz kök üçe eşit olacaktır. Ve yine burada da B E uzunluğunun değerini üzerinde gösterelim. iki kök üçtü. Arada görüyorsunuz yüz yirmi derecelik açı var. Bizim bulmamız gereken A B üssü uzunluğunun da üzerinden bir geçelim. Şimdi arada yüz yirmi derece olduğuna göre ister bu şekilde yüz seksene tamamlayın, isterseniz bu şekilde yüz seksene tamamlayın, fark etmez. Ben şöyle alacağım arkadaşlar, yüz seksene tamamlıyorum ve A noktasından da bu uzunluğa bir dik indirdiğimizde şimdi yüz yirmiyi yüz seksene tamamladığımızda altmış derece ve bir otuz altmış doksan üçgeni geldi. Bundan sonrası doksanın karşısı sekiz kök üç ise otuzun karşısı dört kök üç ve altmışın karşısı da on ikiye eşit olacak. Böyle olunca da A B üssü T üçgeninde bu dik kenar bakın altı kök üçe eşit geldi. Diğer dik kenar da zaten on ikiye eşitti. Pisagor'u yapıyoruz ve bitiriyoruz. Arkadaşlar burada Pisagor'u yaparken şöyle bir pratik yol söyleyeyim size. altı kök üç altı ile kök üçün çarpımına eşitken on iki de altı ile ikinin çarpımına eşit. altı kök üç ile on ikinin karesini almaktansa altılar ortak olduğuna göre kök üçün karesi üç artı ikinin karesi dört dediğinizde istenilen A B üssü uzunluğu altı kök yedi bulunur. Doğru cevap da A şıkkı olur.